Bak benim dört beş kez hesabım çalındı dedim ben size. Yani hatta on kez. Ne kadar on kez. iki bin yirmiden kalma vardı, o da girersem bugün girerim ama yani kayıt videosunu video çekemem. Çünkü annemin telefonunda hesabım. Neyse kasacağız arkadaşlar bugün. Kasacağız ya. yüz yetmiş yedi kupa yapmıştım video çekeceğim diye en son.
I could do this if I wanted to.
Bu arada kodum giyiyor isminde bu.
This is so lame.
Zaten Ambeyt'in kod giyiyor. Neyse diyeceğim. Hadi. Oynayalım. Savaş topu oynayalım mesela. Ühü. En son Mina gelmişti abi. Hamza Enes Brawl Stars Tuhay.
This is so lame.
Ne adamlar var ya.
Get away from me.
Üstü aldım. Ne haber o Toksik?
This is so lame.
Toksik Edgar geldi. Toksik.
Get away from me.
O da bot değil. yüz kupayı geçince. Zaten bot, botlar bitiyor.
So awesome.
Hamza tankı. Hamza ultim var Hamza. Al gitti ultim. Adamsın Hamza. <laughs>
I could do this if I wanted to.
Orada Shorts'ta ben ilk B S videom diye bir tane şey çekmiştim böyle.
Lol.
Bilenler bilir.
So unfair.
Bu ikinci B S videom oluyor galiba. Evet. Arkadaşlar video, short videolarımı ya shorts videolarımı izlemeyi unutmayın. Çok güzel, mükemmel bir tane açalım. İpek gel aç. Yıl gel star. Star hediyesi. Ender ender. Hadi İpek bastı buna ha. Bazen İpek'i açtırıyorum. İpek çok seviyor bunları artık. Al İpek, bir tane daha var, gel. Gel. Hayır. Destan.
Bir tane daha varsa İpek çıldıracak. <laughs> İpek bir tane daha var. İpek bak. İpek artık kaçmaktan bıktım. Normalde pek yine destansı. Teşekkürler İpek. <laughs> Dört tane minnacık İpek. Kardeşimizin ismi İpek. Abi bak benim bir tane abonem var. İsmi Hasan Köksal. Bilirsiniz, hatta bana ikide bir yorum atıyor. O benim. Ben normal ismimi söylemeyecektim. Gerçekten bu arada ismim Kartal. Ee, ismimi söylemeyecektim. Onun yüzünden herkes neredeyse tüm abonelerim öğrendi. Bak on dört abonem var, hep öğrendi Hasan yüzünden. Neyse devam edelim. Burada bir tane abonem var, ismi Tuna, benim ilk arkadaşlarımdan biridir. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Gerçek ismi bu arada Kutay. Ama yüzünü göstermiyor maalesef arkadaşlar. Ee, onun da kanalına abone olmayı unutmayın. beş yüzlerde abonesi vardır. Kendisi Baba Pro'dur. Neyse bir maç daha atalım. Hayır ne ne. Şu an alması. Aa, karşı takımda iki istek atamıyorum onu.
I could do this if I wanted to.
Ortası varmış. Apimizin fasolu apimizi. Adamsın. Yesim az yesim az yesim.
This is so lame.
Düt düt düt. Doğru küfür etmiyor. At ya at ya bir golü de at otuz. Düt düt düt.
I could do this if I wanted to.
Bu arada ben kendi küfür ettiğim yerlere dıt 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 yapıyorum.
Lol.
Yoksa size alarm yapıyorum ha. Belki bundan sonra bana kartal dıt dıt dersiniz de kazanırsınız.
Don't look at
Hmm,
I could do this if I wanted to.
güzel. Ay internet transfer Kaç attım?
You should be more careful.
Kaç attım?
This could get dangerous.
İskik Ginger.
Who is frightened now?
Bakın bu videonun adamına. İskik Ginger.
Come on, Spunkies. Words aren't always enough.
İskik Ginger. Böyle.
You got bested by a child.
Kasla mı devam edeyim lan?
So awesome. I could do this if I wanted to.
Şu
Lol. Lol.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Not sürdü ama.